Bakın bakın, yine çocuk parkına geldik. Merdivenlerden tırmanıp kaydıraktan biraz kaymak istiyorum. Hop! Hadi şimdi de iş makinelerimize bakalım. Acaba hepsi burada mı? Bir, iki, üç, dört. Peki mikser nerede? Hmm, geldi. Burada yine iş makinesi parçaları var. Hadi toplayalım. Şasiye tekerlekleri takalım. Hop. Bu motor. Direksiyon. Operatör koltuğu. Kepçe ve iki tane de kaldıraç kolu. Wow! Kasamız da varmış. Bir tane daha kepçe takalım ve mükemmel bir multitraktör oldu. Wow! Yine bir küp bulduk. Kasamıza alalım onu. Hop! Hadi diğer küplerimize gidelim ve oraya bırakalım.
Bu kübü aşağı atalım. Sekiz. Ve baştan sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aferin, çok güzel sayı sayıyorsun.